Merhaba arkadaşlar kanalımda hoş bulduk Sıla ve Halil aşkından müteşem fotoğraflarımız geldi Sıla ve Halil aşkından en özel görüntüleri sizlere de bölüşüyorum neler oluyor arkadaşlar Sıla ve Halil'den yiyip yeni bizleri şaşırtan fotoğraflarını sizlere de bölüşüyorum izlemede olan arkadaşlar herkese şükreden en özel görüntüleri sizlere de sunuyorum yeni videolarımız geliyor Halil ve Sıla aşkının en fotoğraflarını sizlere de sunuyorum. Yeni fotoğrafları kaçırmadan izlemek için kanalıma geç dediğin en özel görüntüleri sizlere de göstereceğim. Yeni yeni özel görüntüleri sizlere de sunmaktayım. Beni izlemeden arkadaşlar kanalıma kesinlikle abone olmayı unutmayın.